Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty 3 oynayacağız. Elimde Call of Duty 4 Modern Warfare var fakat oynamak istemiyorum. Eski tür böyle eski çağları anlatan oyun oynamak seviyorum arkadaşlar. Oyun oynamayı seviyorum. Ben böyle çok sezonları arda arda çekmeyi sevmiyorum. Yani bir Minecraft sezonu çekerken arada birkaç tane daha oyun oynayıp öyle videolar çekmeyi seviyorum. Evet, başlayalım. Hemen ilk olarak acemi deyip başlayalım. Bu oyunun orijinali Call of Duty 1'dir. Ruslar Call of Duty 1 üzerinde değişiklikler yaparak millete Call of Duty 3 diye yutturmaya çalışmışlardır. Ama biz Türkler bunun Call of Duty 3 olmadığını biliyoruz. Ayrıca buradan Ruslara bir mesajım var. Lan çakallar, çapınıza göre oynayın, bozmayın oyununuzu. Ümit Ü diye birisi çevirmiş. Evet, başlıyoruz. 25 yazıyor, 1944. Evet. C'ye basayım da gideyim. Bu arada oyunun sesini azıcık kısayım. Niye açılmıyor? Açılmıyor, tamam. Ben yine sesimi şey yaparım orada. Anam. Anam. Lan geberin. Bu oyunda ne saçmalık varsa artık tekiz, biz tekiz sadece. O oy a. Ya ayarları gir. Heh. Ses. Sesi kapat. Çık. Tamam. Anam. Heh, bunu bulalım. Bunu da indir aşağı. Şuradakiler fena vuruyor ya. Başka ne var? Şu da var, tamam. Anam. Tamam, onu da indirdik. Ya ölseniz oğlum. Abo lan nereden vuruyor? Tamam, indirdik. Başka nerede var? Aha. Burada var mı? Yok. Geçemiyorum daha ya. Tamam, burada adam yok. Heh, sağlık paketini almaya gerek yok ya. Uf! Anam! Oy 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 vurdu. Öleceğim. Vallahi ölecektim ha. Dörde bas, dörde. Al şuradan bombayı. Bir tane daha. Lan bombayı önüme attım.
Şurada bir tane. Of! Anam! Babam! Dibime attı ya. Yuh! Öldü. Ana. Nerede? Aha. Ölü değilmiş lan. Ölüye benziyorlar vallahi. Oha. Adam gördüm, indirelim onu. Al sağlık. Lan öleceğiz. Öleceğiz vallahi billahi öleceğiz. O adam RPG atan adam nerede? Yok. Bu güzel. Şurada bir tane daha. Aa, güzel. Laser. Nerede o adam? İndirelim. Başka nerede var? Hah. Tamam. Ben bu bölümü arkadaşlar internetten izledim. Burada mayın varmış şu bölgede. Bir şey alıyormuşuz oradan da. Oraya geçmeyi öğrendim yani. Uf! O! Oha! At bombayı oraya. Gel gel bekle. Şimdi gitmeyelim. Ölmemişler. Arkada bir tane adam var. Onu indirdim. Heh, tamam. Şuralarda bir tarayalım. Mermi bol ne olsa. Yerde full tabanca var. Ha, biraz eğilelim gidelim. Boşuna eğilme şeyini koymamış adamlar. Şuralarda adamlar olabilir. Of, o neydi lan? Can diye bir şey kalmadı vallahi. Bir yerden vuruyor, vuruyor, vuruyor görebilsem. Aha. Vallahi iğne deliğinden vuracaktım. Vurdum vurdum onu. Uy, anam babam. At bombayı, bombayı fırlat. Heh. Counter'daki gibi atıyoruz bombayı vallahi. Şunu bir değiştir. Tamam. Bunu da değiştir. Çıkabiliyor musun? Bak bak orada. Sağlık paketi. Heh, tamamdır. Sağlık paketi önemli arkadaşlar. Neredeydi? Şurada, şuraya gideceğiz. Ateş etmesinler. Ah, bir tane daha sağlık paketi. Tamam. Bu ne? Var bundan. Yine de mermi alalım. Tamam. Nerede? Ah! Adamın ne işi var orada?
Ölmemiş. Nereden vuruyor? İki tane adam var herhalde. Kesildi. Evet arkadaşlar, bu bölümü hem geçmeyi de öğreteyim. Buradan anam ineğin üstüne biniyoruz. İnek midir nedir, domuz mudur neyse artık. Böyle buraya zıplıyoruz. Buradan şuraya zıplıyoruz. Buradan bir daha buraya zıplıyoruz. Bunu F ile alıyoruz. Aynı taktiği bir daha uyguluyoruz. Hop. Hop ve geçtik. Evet. Şimdi ise gösterilen bölgeye gidiyoruz. Kısa kısa videolar çekeceğimi söylemiştim. Evet, bu bölümü bitirir bitirmez hemen videoyu bitireceğim. Evet, yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Nereden geçeceğiz? Geçemedim valla. Bir yerden gitme. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.